Ali Koç fena patladı, soyunma odasına indi, neler söyledi? Fenerbahçe'de sular bir türlü durulmuyor. Sezona her zamanki gibi büyük umutlarla başlayan Sarı lacivertliler üst üste alınan kötü sonuçların ardından teknik direktör Vitor Pereira ile yollarını ayırmış ve yerine İsmail Kartal'ı getirmişti. Fakat İsmail Kartal'ın başa geçmesi bir şeyleri değiştirmedi ve kötü sonuçlar devam etti. Alınan kötü sonuçlara son olarak Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Kayserispor müsabakası eklendi. Sarı lacivertlilerde Başkan Ali Koç'un kritik mücadele sonrasında radikal bir karara imza attığı öğrenildi. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un Ziraat Türkiye Kupası'nda Yukatel Kayserispor yenilgisi sonrası soluğu soyunma odasında aldığı ortaya çıktı. Son saniye golüyle yıkılan Koç'un tek başına takımla bir görüşme yaptığı ve "Bu yaşananlara anlam veremiyorum. Açıkçası inanamıyorum. on kişi kalmış bir takıma nasıl elendiğimizi aklım almıyor. Sizin alıyor mu? Başka bir şey söyleyin" ifadelerini kullandığı öğrenildi. Oldukça üzgün görünen Ali Koç'un konuşmasının devamında taraftarların mücadele sonunda gösterdiği isyanında haklı olduğunu vurguladığı öğrenildi. Sarı lacivertli kulübün başkanının "Taraftarlara borçlusunuz. Yağmurda çamurda tribünleri dolduruyor, sizlere destek veriyorlar. Aşkları için bunu yapıyorlar. Siz bu formanın hakkını veremiyorsunuz" dediği kaydedildi.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.